Evet arkadaşlar. 5. bölüme hoş geldiniz. Far Cry 6'nın 5. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız elimizde roket atar, yandaki arkadaşı yani. Bizim elimizde paslı tüfeğimiz. Şu adanın girişini kapayan iki gemiyi ele geçirmeye çalışacaktık. Bakalım deneyelim beraber. Biz buradayız Emre, devam. Yayın devam ediyor. Bu bölümü de oynayacağım. Ondan sonra sonlandıracağım. Çok bölük pörçük oldu. Ne kadar oynadım, ne kadar yayın yaptım çok kestiremiyorum. O yüzden hazır açmışken devam edeyim dedim. Hadi hayırlısı diyelim. Şimdi ne yapalım bir dakika. Bir müsaadenizle önce bir silahlarımı ayarlayacağım. Burada bir sniper tüfeği var. Bunun yerine bir tane adam akıllı bir silah alalım. Bunları sonra bakalım ya. Bilemedim şimdi. Bilmediğim silahla şey yapmak istemedim açıkçası. Peki. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Hala var mı ya drop? Ha, ben yayında drop var sanıyorum. Tamam, pardon. Şeyde drop var. Hediye veriyor. Oyunu aldığın zaman o itemları aktif hale getirebiliyorsun. Bir tişört veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bir tişört veriyordu. Bir şey daha veriyordu. Hatırlayamadım ama neydi. O da o kadar olsun hediyemiz artık. Arkadaşlar. Hadi bakalım atlıyorum. 1, 2, 3. Burada bir merdiven gibi bir şey var. Oradan usul usul ilerlemeye çalışacağım. Guapo yok sanırım bu sefer. Evet. <laughs> Öyle deme ya. Oyun güzel. İndirime bir şeye girer. Belki sonra düşünürsün. Kestirip atma. Şimdi ben biraz stealth takılmaya çalışacağım ama yapamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Elimde olmayan nedenlerle aman.
Clara, I'm on board.
This is it, Dani. Clear those ships and don't be afraid of using their own weapons against them. Those turrets pack one hell of a punch.
Peki bir dakika. Kendi silahlarını onlara karşı kullanalım tabii ki. Güzel fikir. Ama bir dakika. Şimdi şurada bir sniper var.
This is Vasquez. All clear. Nothing to report.
Vasquez. Her şey süper diyor. Okey diyor. Öyle mi acaba?
Someone's out there, I know it.
Dışarıda birileri var biliyorum diyor. Ya arkadaş. Şuraya konuşlanacağım arkadaşlar. Şöyle. İnşallah kimse görmeden.
This is Jimenez. All quiet in my sector.
Buraya nereden girebiliyorum?
Nada, nothing there.
Bak şimdi ne yapıyorum. Bak bak. Gene kıyameti koparacağım arkadaşlar. Bak. Hazır mısınız? Başla.
Danny, keep your head down! I'm lighting these fuckers up!
Got it, Julio.
Raisa's got your back too, Danny. Keep moving.
Gracias, Raisa.
Hadi.
Look up, Danny! Juan Cortez has arrived!
Patlat.
Plenty of targets to go around, Juan.
Patlat. Hadi oğlum. Takılı kaldı böyle. Hop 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 hop. Aa, öldük ya hemen. Tüh. Ha, PM mi aldın? Ha, alacaksın. O da 200 lira falan da iyiydi ya. O da gördüğüm kadarıyla. Ya ben eskiden çok oynardım da.
Got to be careful here.
Şimdi tabii bayağı kaldı.
Hear me, intruso.
Neyse, shit derken gitti.
I'll find out what that was.
Tamam, güzel gidiyoruz. Sakin gidiyoruz. Bak geminin içinde birileri var şurada. Şu alarm nerede? Heh, şunu bir kapat. Şunu önce bir kapatalım. Önemli olan bu.
This is Vasquez.
Yani iki gemi birbirini uyandırmasın.
All clear. Nothing to report.
Won't back up now.
Better take out that camera.
Tamam, kamera da okey. Bu sefer biraz daha sessiz ilerleyeceğim. İnşallah. Oyun el verirse tabii. Evet ya, bir anda World of Tanks oluyor. Çok varyasyonlu oyun. O da hoşuma gitti aslında.
This is Jimenez. All quiet in my sector.
Bak biri var burada. Yok mu biri burada? Duyuyorum sesini. Aha. Gel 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 tatlı kardeşim. Mierda derken gitti. Şöyle çıkalım tatlı tatlı. Şunu yok edelim. Buradan yukarı çıkalım. Sniper'a da headshot atalım. Güzel bir headshot oldu sniper'a. Oh, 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 oh. Bak şöyle yapacağım bir dakika. Çok güzel. Aferin. Gel gel gel. Çok güzel. Ben şuna biniyorum arkadaşlar müsaadenizle. Aa, oh. Güzel.
Keep pushing, Dani. We need you.
Hadi.
Yara needs you.
Tamam, hadi bakalım. Güzel. Dur bu gemiyi patlatalım. Kendi gemimizi.
I'm racking up kills, Dani. Try to keep up.
Just keep me alive, okay?
Aa, hiçbir şey olmadı. Burayı da patlatalım. Şimdi geminin diğer tarafına gideceğim arkadaşlar. Bu ne be? Oh. Neden çıktın sen ya ablacığım?
Kaptan Köşkü'ne geldik. Ne yapacağım ya? Buraya nasıl gidebilirim?
They're throwing everything they have at you.
Ben daha faydalıyım ya şu an onlardan.
They're scared.
Not the vibe I'm getting. Coño, air support!
Aa yok. Diğer gemiye geçmem lazım ya. Dur.
Air assets inbound!
Şuradan temizleyelim gördüklerimizi. Kim sıkıyor? Hop hop hop. Bırak bırak. Bırak silahı ya. Hop hop hop. Vay vay. Vay.
One down.
Ha, bir gemi tamam.
Yeah, one boat clear, Danny. The other one's waiting for you.
You make it sound so easy, Juan.
Nasıl yapıyor ya? Gel çıkar suratını.
Danny, what's happening?
Hadi.
A little busy right now, Clara.
Keep the heat on them. We're wearing them down.
Atlıyorum. Hadi bakalım. Diğer gemiye çıkartma.
There, on the water.
Hocam boş verin alarmı ya. Hala alarm.
If Lito could see us now, Danny.
She'll be fixing your aim.
<laughs> Fuck you, Danny.
Hadi oğlum. Gemiler falan geldi. Tek sıkıntı bu gemiyi iyi scout yapamadık. Yani görmüyorum o yüzden kaç kişi kaldı, ne kadar adam var. Şuradaki adamı görüyorum tek. Burada biri var.
Burada birini görüyorum. Oo. İyi patlattı burayı. Bak şöyle yapacağım. Dön dön dönemiyorum. Neden sıktılar bana öyle ya?
More soldiers incoming.
Hadi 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 hadi.
Be ready, Dani.
Aman aman. Gidiyorduk vallahi. Vallahi gidiyorduk. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son direniş. Hop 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 hop. Aman aman aman. Bu da her altı el bombası atıyor ya. Çocuklar destan yazdı. Kafasından indirdik. Hadi oğlum, bitti mi?
Are we done?
Bitti. Vallahi bitti.
They're gone.
Arkadaşlar benden öyle stealth falan beklemeyin. Hep söylüyorum. Ben paldır küldür dalmayı seviyorum. Bak ne yazıyor köşede. Köşeyi okuyun. Bitti objektif. Önemli olan o.
Clara, it's over. Let's get the fuck out of here.
We couldn't have done it without you, Dani.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
We're not done yet. I'm going to hang back, set charges, and make sure those ships are blown to shit.
Check in when you're done, Julio.
Copy that.
Clara'nın teknesine git.
Dani, I'm on my way to pick you up.
Neredesin? Mayınları patlatalım. Nerede Clara'nın teknesi?
Where are you, Clara?
Neredesin Clara ya hakikaten? Ağaç oldu. Ama ada çok güzel arkadaşlar. Baksana buraya tatile gelinmez mi? Bak. Şu eleman şurada mayınları patlatacak. Tekneyi o birazdan patlatacak. Herkes fuck fuck fuck. Fuck fuck fuck. Aa, şurada geldi Clara'nın teknesi.
There's Clara.
Hop atladım hemen. Nasılım? <laughs>
Viva Libertad, Dani.
Viva Libertad. Gemiler. GG.
Yara Aslan'a. Leon da Yara. Evet.
Hell of a fireworks show. Have to give you credit, Clara.
İyi havai fişek gösterisi oldu valla.
You fucking did it.
We did it, Dani. That was the difference.
Gerçekten yaptın Clara. Biz yaptık diyor.
What's your plan when you reach America?
Me and my friend Alejo were going to work shit jobs until we could scrape up some money, open a body shop.
Amerikalaşma planın ne diyor. Arkadaşım Aleo'yla boktan işlerle çalışacaktık diyor.
If the Yankee blockade taught us anything, it's how to keep things running when you got nothing.
That's the dream.
Bu mu hayalin?
Sure, Yankees might pay you to park their cars or pick their fruit, but you'll never be one of them.
Asla onlardan biri olamayacaksın diyor.
The American dream doesn't come in our color.
Okay. If we're shitting on dreams, what are you going to do if you win, Presidente Garcia?
Amerikan rüyası bize göre değil diyor.
The next president won't last 6 months before they are assassinated.
<laughs> Leon da <laughs> yara yedi hakikaten.
Wait, what?
<laughs>
It's the truth.
Won't free election solve that? What happened to your list?
It's a vision, Dani. But I'm not as naive as you think.
Sen ol.
This revolution will free Yara, but won't fix it. When we take the capital, Yara will be burning.
Bu devrim yarayı iyileştirecek ama çözmeyecek diyor.
Will be civil war, factions, warlords, foreign-backed coups.
İyice karışacak diyor işler içeri.
Take your pick.
Darbe olacak diyor.
Yarans will be killing Yarans for a generation.
Uh-huh. This fight will take the rest of my life.
Evet, yaralılar yaralıları öldürecek diyor.
Yara is stuck in a cycle of tyranny and revolution. My job is to show us how to break it.
Tirani ve devrim döngüsüne sıkıştı. Bu döngüyü kırmamız lazım diyor.
This isn't a dream, is it? You have to do this.
Aynen, başka adaya, başkente
What makes you say that?
No one would choose this.
gidiyoruz. Ülkeye gidiyoruz aslında.
No, Dani. Everyone who follows me, who joins Libertad, chooses this.
Beni izleyen, takip eden herkes bu anlayışı benimsiyor diyor.
But you know, I can really see you stocking shelves in one of those giant Yankee supermarkets.
<laughs> Fuck you.
Seni markette çalışırken görebiliyorum diyor.
No, no, no. I just think you'd look good in a little uniform, name tag, maybe a fancy apron.
Hadi lan oradan diyor bizimki de. Üniformayla, işte isim şeyiyle
<sighs> Leave me out of your fantasies, Clara.
beni uzak tut bu işlerden dedik. Bakalım ne olacak göreceğiz. Amerika'ya gideceğiz mi yoksa bu mücadeleye destek mi olacağız?
Bienvenidos a mi casa.
My favorite guerrillas.
Evime hoş geldiniz. Favori gerillalarım.
I missed my island. Tonight we celebrate.
I'm sorry, Jefa.
Bu akşam kutluyoruz.
What's wrong?
Julio never checked in.
Üzgünüm Julio. Bir daha ses çıkmadı Julio'dan diyor. Gemileri patlatacaktı ya. <laughs> Dani. Bu Libertad'ın adasına geldik. Başkente gelmedik daha. Ha, Julio burada ya, hapisteymiş.
Libertad will kill you fucking True Yarans!
Seni öldürecek Libertad diyor.
Traidores!
Ha, hainler.
Criminales!
Bu ne ya?
Puta.
Tahta bacağın biri geldi. Ha, geldi bizimki. Bu işte Anton Castillo Emre.
Mijo, the difference between a true Yaran and a fake Yaran, it can be hard to see, but it's there.
Gerçek bir yaranla çakma yaran farkı belirlemek zor olabilir diyor.
A true Yaran understands that loyalty to country is key to his survival. Not justice, not love, not even family.
Gerçek bir yaran ülkesine sadık olmanın değerini biliyor diyor. Aile bile değil diyor.
Loyalty to a vision that looks beyond themselves.
Sadece bir ülkesine sadakat.
Come mierda.
Fake Yarans love to be the outcasts.
Of, ağzını kıstırdılar.
They are addicted to their selfish perversions. Chaos, lies, like wild dogs.
Julio işte bu demin kulede yanımızda paket atarla duran eleman.
But dogs can be broken. They can serve paradise.
Görev yapmıştık onunla.
And if a dog refuses to break, like Julio here, like Clara Garcia, like Libertad, then we must put them down.
Köpekler de tabii eğitilebilir diyor. Ama eğitilemezlerse mesela buradaki Julio gibi veya Clara Garcia veya Libertad gibi diktatör bu işte aynen. Onlar uyutulmalı diyor. Bu da oğlu.
Papa!
Papa.
You've proved your point.
Tamam şey yaptın. Kanıtladın ne anlatmak istiyorsan.
Put Julio down.
Julio'yu öldür bakalım diyor. Bu çocuk bu arada kaçıyordu bizim teknemizde. O yüzden tekneyi taradı.
This is a difficult step to paradise, mio, I understand.
Cennette evet zor bir adım diyor.
But when you achieve our vision, I promise you, there will be no more steps.
Ama bizim vizyonumuzu gerçekleştiğinde söz veriyorum başka adım olmayacak.
I'm coming, Lita.
Geliyorum Lita diyor. Ölmüştü Lita ya onun yanına.
Fine.
Tamam.
Then,
O zaman şovun tadını çıkar.
enjoy the show.
Vicdansızlar ya. Julio'yu ne yaptılar? 20. kural. Bir kere geri olduysan hep gerillasındır diyor. Juan Cortez. Hep Juan Cortez'in kitabından alıntılar. Şu şapkalı adam Juan Cortez bu arada. Aynen. Yara'nın lideri Anton Castillo.
Julio checked in.
Proof of death. Join your friend Lita in a suite hereafter.
I keep my promises, Danny. You wanted a boat, you got a boat.
Evet.
It's a beautiful piece of shit, but it'll get you to a Yankee beach.
Al tekne istiyordun, al sana tekne. Seni Yankee plajlarına götürürdü.
One with the naked fatties.
You two are just gonna let me leave? Bullshit.
Beni bırakacak mısınız diyor.
You could have sold us out a long time ago.
Hadi oradan diyor.
You're my best guerrilla. I can't promise you victory, I can't even promise you survival.
Sen benim en iyi gerillamsın. Sana zafer veremem diyor sözünü ama şunun sözünü verebilirim diyor.
What I can promise you is this. You are the lucky one.
Yaşayacağını da sözünü veremem ama şanslısın diyor. Aramızdaki şanslı olan sen.
That usually work?
50-50.
<laughs> Hocam Yara değil mi <laughs> şeyin ismi, ülkenin ismi? Öyle okunmuyor mu? Latince biraz gırtlaktan okuyorum ben o yüzden. <laughs> Peki. Bak şimdi haritayı açayım arkadaşlar. Ha, level atladık. Ne olduk? Ne olduğumuzu da söyle çocuğum. Exploradora.
Evet, şimdi artık Yara'da daha katı, daha güçlü asker birlikleri karşımıza çıkacak. Bakalım göreceğiz. Şöyle haritamızı bir açalım. Göstereyim neredeyiz. Bakın buradayız. Libertad Adası demiştik. Demin şu adadaydık. Şimdi Libertad Adası'ndayız. Sonra da ufak ufak buraya doğru gideceğiz. Bakın her bölgenin renki var. Bölgeleri var. Ama gideceğim son nokta burası. Esperanza. Zaten bak renkten belli oluyor. Level'ları var hepsinin. Aslan Adası burası da 8. seviye. Biz daha 300. Biz daha garibanız. Biz en fazla şu Baleseras'a geliriz. Cruz del Salvador'a geliriz. Anca etimiz budumuz bu Sierra Perdida'ya yeter. Anca buralara geliriz yani. O yüzden şu an bu adadan bakalım yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bugün de şöyle bir şu maskemizi niye çıkarttırmıyor bize? Çıkarsana arkadaş maskeyi. Oyunda bug oldu vallahi, yemin ediyorum. Maskeyi çıkarttırmıyor bize. Vallahi çıkarttırmıyor. Çok enteresan. Kızın bir yüzünü görseydik. Evet. Burada sonlandıralım yayını arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Katıldığınız için. Bundan sonraki yayınlarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz bugün aksilikler oldu. Yayınlar sonlandı birkaç kere ama bakalım bir dahaki sefere telafi etmeye çalışacağız sorun olmasın diye. Teşekkür ediyorum herkese. İlker hocamıza, Emre'ye ve gizli izleyicimize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bu da bizim 5. bölümün sonu olsun YouTube için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, iyi geceler. Hoşça kalın.